Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF TV 8 kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 8 Aralık Pazartesi günü yapılacak Bursa programını değerlendirmek üzere karşınızdayız ve sevgili sonduzluk.com yarış yorumcusu Metin Abacı bizlerle birlikte ve Bursa programı değerlendirecek. Metin abi hoş geldin, sefalar getirdin. Bir de programı nasıl buldun diyeyim arada. Hepsi birlikte çıksın. <laughs>
Pardon duyamadım. Neyi nasıl buldun?
Abi, Programı da nasıl buldun onu da söylersen hani devamlı bölmeyeyim seni.
Ha, yo çok süper, gayet iyi. Para verecek bir program.
Süper.
Azatlar koşuyor. Fazla kalabalık değil ama ya zorlu, denk güçte vasat isimler bir arada. Öyle hani çok sivrilen banko diyeceğin iki tane direkt AGF gelip de altılı para vermez dediğimiz programlardan değil yani.
O. Zaten geçen hafta şanslı.
Güzel, yarın Aynen. Cazip bir para veren iyiydik.
O konuda diyoruz sevgili Eğer değerlendiren dostlarımız varsa da onları da tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Sevgili Metin Abacı'yı da başarıların devamını diliyoruz. Maşallah, bol şanslar. Gayet uygun şablona sizlere Bursa'yı takdim etti. Yarın üzerinde de inşallah en azından fayda sağlayacağından eminim dostlar. O kadar gidiyor Country Restaurant'ta çalışıyor. Geliyor, o kadar insanla uğraşıyor. Bir de bize geliyor, burada benimle uğraşıyor. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Country Restaurant'da uğramayı unutmuyoruz dostlar. Oradan da bir reklamını yapalım. Yine sevgili Metin abinin sonduzluk.com'da bazı güzel tahminler olduğunu hatırlatmak isterim dostlar. Onu da uyaralım ve Facebook'tan da İzmir'den Metin yazarak grubuna katılabilirsiniz. Bütün tahminlerini görmek açısından diyerek geçeceğim 7 koşulu program. Bir tane de koşumuz var. Boş 3 atın olduğu. Orayla ilgili bir tane at alırsak abi 7 pres oynamayı düşünüyoruz diyerek dilersen başlayabiliriz.
Yani yedili plasayı altılıya düşürecek bir at. 2 numara Rozim bence burada rahat kazanır. İkiliye girmeyi bırak, kazanır zaten. Bursa'da burada kazandığı son yarışına baktığımızda Çelik Mengene'den 4 kilo ağırken Çelik Mengene'yi geçmişti. Bu kez Çelik Mengene 4 kilo ağır, 8 kiloluk bir fark oluşuyor. Yani tek yazıp yedili plasaya rahatlıkla girebiliriz.
Peki 2 numara Ruzim'i banko yazdık dostlar 7 plase için.
Bursa'da yağış varmış abi. Ona da zaten bakmışsındır sen mutlaka. Dostlarımız da yazıyorlar. Bursa'da yağış var abi, Metin abi ona göre yorumlarını bekliyoruz sabırsızlıkla demişler.
Bu ara evet her yerde yağış var. Genellikle pistler nemli.
Evet. Şimdi ikinci koşu saatler 14.30'da Bursa'da Altıgan heyecanı başlayacak. Handikap 16 ve dişi bir yarışı dostlar. 3 ve yukarı yaş İngilizlerin 2000 kumda olacak. 8 isimle startı veriyoruz sevgili Metin abi. Buyurun efendim. Bol şans.
Evet, son kazandığı yarışta yine Bursa'daki son kazandığı yarışta yine nemli pistteydi 1 numaralı Perimira'nın. Daha sonra İstanbul Sentetiğinde kazandı. Arada bir çimde bir üçüncülüğü var. Kum, çim, ıslak, kuru her pistte koşuyor. Daha sert rakiplerle koşuyor. Burada kendine göre bir güzel bir grup bulmuş. Perimira bence bu koşunun en şanslı ismi olacaktır. Yine Madame Scarlett da son koşusunu kazandı. Bu safkan da İzmir'den geliyor. İzmir'de kazandı. Bursa'da da yarışlar var. Fena değil, tabelaları var. Uzun mesafede koşabilen bir isim. Bir de 4 numaralı Mi Prendisa Sükren bence bu ikiliyi zorlayabilecek bir isim olarak görüyorum. 1-2-4 küçük oyunlar için yeterli olabilir diye düşünüyorum. Özellikle bu Mi Prendisa Şükran Antalya'ya gitti. Antalya'da start alıyor. Çok geziyor bu safkan. Yani Elazığ, Ankara, Bursa, Kocaeli her yerde koşuyor. Ya burayı da hedef yapmış olabilir. Üstünde de Muhammed bir Bilgin var. Çok formda bir jokey. 1-2-4 ile biz buraya geçeriz diye düşünüyorum ama yine de 5 numaralı Selanik Güneşi ve 3 numaralı Prairie Queen'i de sürprizle öğrenebiliriz geniş oyunlar için.
Peki efendim 1-2-4 önceliğimiz sevgili dostlar, 5-3 geniş kurgulara da eklenebilir dedi ki Furkan da 2'den bahsetmişti. Yorumumuz geldi sevgili Furkan'cığım, çok teşekkürler. Üçüncü koşuya geldiğimizde de meydan dişi yarış var dostlar. 2 yaş İngilizlerin 1300 kumda olacak. Bakalım 12 isim var maşallah. Buyurun efendim, bol şanslar, bol şanslar.
Burada 8 numaralı Malşakra'yı alternatif banko olarak düşünebiliriz. Bu safkanın ilk kum yarışında Bursa'da 29'u var. Gruba göre iyi bir derece. Malşakra'nın bu kez Nevzat'la kazanır görüşündeyim. Maiden'dan çıkar diye düşünüyorum. Yani illaki tek yazmayıp Maiden yarıştır, zor yarıştır dersek İstanbul'dan gelen yine bol miktarda tabelası olan 2 numaralı Red Smoke ve 6 numaralı önde kaçacak beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışacak 6 numaralı Canfeda Güçlü Bey. Bu ikili de yazarak biraz daha sağlama alabiliriz. 8'i tek yazmayacaksak şayet.
Sürpriz, bu tip yarışlar sürprize her zaman açık tabii ki. 3 numara Kinova Girl, 1 numaralı First Rose, 10 numaralı Sesi Guaşe. İdmanlarına baktığımda, izlediğimde bu safkanlarda hafif böyle bir kıpırdama var. Yani gününde olursa sürpriz yapabilir bu isimlerde. 8 alternatif banko, 2-6 öncelikli rakipler daha geniş sürpriz arayacaklar için de 3-1-10 nolu safkanlara önerebilirim.
3-1-10 muydu abi? 3-2-10 muydu?
Evet. 8-2-6, daha sonra 3-1-10. 8 ama Kazanır tutuyorum.
Evet, tamam. Tamam. 3 alternatif 2-1, 2-6 rakip dostlar. Daha genişi 3-1 ve 10 yazdık. Onur Yıldız 10 demiş. Aynen biz de o 10 numarayı yazdık. Ben bu hafta ilk yarışta banko yazmışım zaten. Eyüp Babaoğlu. <laughs> Hadi bakalım bol şanslar. Geçelim 4. koşu handikap 15 dostlar. 4 büyük yarış taraflarının 2100 kum yarışında 6 isim var. Sevgili Metin abideyiz. Buyurun efendim.
Evet, Bursa'da koştuğu son iki yarışına baktığımızda bayağı sert, daha sert rakiplerle handikap 16 ve şartlı 5 yarışta daha güçlü rakiplerle start aldı ve ikisinde de tabela yaptı. İyi rakipleri geçti orada. İyi isimleri geçti. 3 numaralı Yetim İbrahim. Yani o koşudaki rakiplere nazaran buraya baktığımızda bayağı daha dişine göre rakipler buldu. Kilosu da uygun. Belki biraz yukarıda Yahya Beygül'ü, Aliler Gül'ü biraz daha iyi isimler gibi dursa da ben Yetim İbrahim'in kilosunun da avantajıyla o üçüncülük ve ikinciliğin ardından bu kez kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum.
Evet, net bankomuz geldi dostlar. 3 numaralı Yetim İbrahim bankosunu aldık sevgili Metin abiden. Metin abi ikili var mı yoksa pas mı geçelim?
Yani Aller Gül'ü biraz daha böyle ıslak piste yatkın, pistin ıslak olması lehine olacağı için belki bu ikinciliği kapabilir diye düşünüyorum.
Peki. 3 bankomuz 3-2'de ikili noktasında önerdiğimiz isim oldu sevgili dostlar. Günün 4. koşusunda. Evet, 5. koşuya geçeceğiz. Burası da kısa vade 7. 3 büyük yarış İngilizlerin 1900 kum yarışı. 11 isim var. Maşallah maşallah. Bol şanslar efendim, buyurun.
Evet, çok iyi bir form yakaladı Sönmez Yiğit. Şöyle 4 yarışında 3 birincilik, bir üçüncülük çıkardı. Yani maşallah istikrarlı da koşuyor. Bayağı da üst üste formu korumaya devam ediyor. İstanbul'daki son işi de, iç pistteki işi de gayet iyiydi.
Yine ben bu safkanın ilk kez Mustafa Çiçek binecek. Yine kazanmasını bekliyorum. Bugün bu safkan bu rakiplere geçer diye düşünüyorum. Bir alternatif banko adayım da 10 numaralı Sönmez Yiğit olacaktır. Eğer burada at yazacağız diyorsak rakipler 3 numaralı Fiddle'sa Fiddle öncelikli son iki yarışını kazandı bu isimde. Yine istikrarlı koşan 2 numaralı Mr. Monk sonlarda çok etkili gelebilen bir isim. 7 numaralı Ohio'nun bu aralar hep çimde koşuyor ama bu safkanın kumda da kazandığı yarışlar var. Ve kumda da iyi koşabilen bir orijini var. Özellikle de zaten pistin ıslak olması da daha da büyük avantajı. <clears throat> Onur'la da çok iyi uyum sağlıyor. Son kazandığı yarışları hep Onur'la kazanmıştı zaten. Arada farklı binenler olmuştu. Ama son yarışında yine kısa vade 8'de bayağı güçlü rakiplerle koşmuştu o yarışta da. Bugün pistte ıslak olması lehine olacağı için bence 2 numaralı, 7 numaralı Ohio Man de eklenmeli. Eğer 10 tek yazmayacaksak 3, 2, 7'yi de ekleyerek bu ayağa geçeriz diye düşünüyorum.
Peki abi, ağzına sağlık. 10 numaralı Sönmez Yiğit alternatif banko adayımız oldu sevgili dostlar. 3-2-7'de rakip hanesine yazabileceğimiz isimler diyerek kendimizi 6. koşuya attık. Burada da şartlı 4, 4 yaş Arapların mücadelesi var 1400 kumda. 6 isim yer alıyor sevgili Metin abi. Sendeyiz.
Evet, çok vasat, çok formsuz isimler bir araya geldi. Arası olup da <clears throat> epeydir start almayan isimler de var burada tabii ki. Ben Hızlı Veysel için <clears throat> son yarışında kazandı.
Evet.
Yine bir tık önde diye düşünüyorum. Ama bu da bu istikrarsız, yani bakıyorsun geçmiş yarışlarına iyi bir yarış koşuyor, kazanıyor, ardından birkaç yarış kayboluyor. Acaba yarın yine öyle bir şey yapar mı? Yoksa yani şu formuyla bu kadar bugün bir grup yakalamışken bir kere daha kazanması lazım. Yani bir numaralı Afrika Aslanı <clears throat> dinçlik yarışı yaparsa daha kalite bir isim olduğunu düşünüyorum. Yine 2 numaralı Esmer da son 4-3 yarıştır kumda tabela yaparak yavaş yavaş kıpırdanmaya başladı. Onu da yazarsak herhalde burada çok fazla ter yapmayız diye düşünüyorum. 3-1-2 yeterli olur.
Peki abi. 3, 1 ve 2 şeklinde 3 isimle geçtik dostlar 6. koşuyu. <coughs> Şimdi son bir mesaj okuyalım. Ben Urfa'cıyım ama Metin abiye başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar. Yazdınız. Can olsun demiş sevgili Furkan, çok sağ olsun. Ahmet Erdoğmuş iyi akşamlar demiş. Çok sağ olsun. Bursa'ya var mı Zeynep? İnşallah inşallah. Bulacağız. Eşe selamlar, saygılar diyen Hüseyin Çamur'a çok teşekkürler. Yoğun yağış var Bursa'da demiş Ahmet Erdoğmuş. Süper. Tadından yenmez. Şükran'ın zamanı geldi gibi demiş. Mia Prensesi Şükran'dan bahsetmiş. Eyüp Babaoğlu ikinci koşuda. Ahmet Erdoğmuş üçüncü koşu.
O ne ya, sonuncu at. Yanlış olmasın. <laughs> İkiliyi bozmaz demiştim. <laughs> Ben size dur. Adana'da bir ikili vereyim de. Sen baktın mı Metin abi Adana'ya bir ikili?
Valla bugün iş yine yoğundu.
Tuttuğum bir isim var.
Ben fazla bakamadım. Üstün körü bugün şeyde paylaşamadım sayfamda.
Evet, tamam. Tamam.
Adana'yı da paylaşamadım. Yani geç saate kadar yoğunluk vardı. Öylesine bir yaptım bir altılı. Bakalım nasıl gidecek.
İnşallah abi.
Öylesine şey yapmadım. Zaten bakıyorum şimdi burada da yatmışız galiba. Bir numarayı tek yazmıştım. 7 gelmiş galiba.
Evet abi yeni gelmiş.
Yani burada da yatmış.
Ama sağlık olsun.
Yani göz ucuyla hemen şöyle bakıp bir şey yapmıştım.
Beşinci.
Onun için çok burada yanlış yönlendirme olur bir at söylediğim zaman.
Ben söyleyeyim o zaman abi. Yanlış da olsa söyleyeceğim ben. <laughs> 9. koşu dostlar.
Sen bakmışsın, söyleyebilirsin.
5. Baktım abi, baktım bu Zagros rüzgarı senin gözünden kaçmaması lazım. Demek ki belli. Ben şimdi yazmadım deyince şaşırdım. Çünkü burada 5 isim kaçak. Bir sprinter en güçlü o var. <laughs> Yani gözünden kaçmış senin. Yoksa senden kaçar mı? Sevgili dostlar, 5 numaralı After You kazanması beklenen formda bir isim. 1 numara Fro Fro da ikinci olur. 5-1-2'sini önereceğim. İnşallah bizi bulur. Son ayağa yetişir miyiz bilmiyorum ama son ayakta da 9 numaralı Nur Kader'i tutuyorum ben. Yani kazanabilir. Biraz sertlik yapıyor bu at ama eğer düzgün yarışa tutunursa bu at kazanır gibime geliyor. 9-4 sıralı ikilisinde son ayakta önereyim sizlere. Çifte de 5-9. 9'un gerçi bir ikilisi vardı ya. 7'ymiş. 9-7 çifte ne veriyor? 5-7 pardon düzeltiyorum. 15-7 çifti. Oo 40 lira. Çifteyi de alın, tepe tepe kullanın diyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diyen Emre. Çok teşekkürler. 5. koşu içinden geçen 6 numara var. Yorumunuz nedir acaba demiş. 5. koşu. Furkan geç atıyorum mesajı. Lord Protector. O biraz
Evet, baktığımda geçmiş yarışlarında iki isim benim biraz dikkatimi çekmişti. 5 numaralı Line of Honor ve 6 numaralı Lord Protector. Son yarışları biraz daha böyle geri gitmiş gibi gördüm safkanları. Yoksa yani bu gruba yetebilecek güce sahip isimler.
evet.
Bu mesafelerde 19 kumda 2.02'leri koşabilen isimler. Yani bu yarın gününde olursa bir sürpriz yapabilir tabii ki. Ben de 5 ve 6 üzerinde biraz çalıştım. Ama dediğim gibi son yarışlar, son bir ay itibariyle, son 1-2 ay itibariyle daha formda isimleri tercih ediyoruz. Dolayısıyla arka planda bıraktım. Tutuyorsa arkadaşımız yazabilir. Potansiyeli olan bir safkan.
Peki. Abi ben de 5-6'ya dikkat yazayım mı?
Yani tutuyorsa yazsınlar. Ben ona bakarsan mesela 9 numarada Dukens Miller var. Dikkatimi çeken bir başka isim.
Daha geniş oynayanlar yazar abi ya. Yazalım. 9, 5, 6'yı geniş genişe yazdım dostlar.
Yani şimdi yarışın gidişatına baktığımızda burada hiç öne çıkacak bir isim yok.
Şöyle dikkat olarak. Bunu da değil.
Bir tek burada Dukens Müller'ın önde koştuğu yarışları var. Önde kabullendiği yarışları var.
Evet.
Bir anda kendini önde yalnız bulacak. Eğer Tolga akıllılık yapar da sürate bindirmez, ağır ağır giderse zaten kimse gelmeyecek üstüne. Nefesli dönerse birden orada 3 boy avans alırsa düzlüğü dönerken yakalanamayabilir. Ha, gruba gücü yeter mi yetmez mi ama tam şey yapamam ama son yarışlarda çok şey değildi. Ama burada Dukens Müller da dediğim gibi hiç kaçak olmayan bir yarışta öne çıkmaya eder de ağır götürürse yarışı bir sürpriz de o yapabilir mesela.
Peki efendim, çok teşekkürler. 5 ile 7 değil abi. 7 ekürüydü ya. 5 ile yani 7 çift o anlamda dedim. 5-9 çifti sen ekürüye 7 fark etmiyor. 5 ile 9 çifti. Kum ıslak olduğu için yazdım 6 numarayı. Doğru söylüyorsun. Islakta koşar. Furkan helal olsun sana, vallahi iyi takip ediyorsun. Hadi biz kapanışa geçelim. 7. koşu dostlar. Maiden dişilere ait bir yarış. 2 yaş İngilizler 1300 kumda koşacak. 13 isimle kapanışı sevgili Metin Abacı yapıyor. Buyurun efendim, bol şanslar.
Evet. Bir numaralı Shadow of the Night'la başlayacağım. En deneyimli, en fazla tabela yapabilen isim. Grup güzel. En şanslı isim olacaktır. 6 numaralı Flight Divine'da baktığımızda İstanbul Senteti'nden sonra Bursa'da bir kum yarış koştu. 1.30'luk fena değil dördüncülüğü. Bu kez Dilbağı takısı aldı. Muhammed Mir Bilgin biniyor. Özellikle 1000 Kocaeli'deki 1000 galobu çok çok güzel. 1.03 çok rahat galobu çok çok iyi. Yani aşama kaydetmiş o yarıştan sonra belli ediyor kendini. 13 numaralı Super Saturday bir yarış gördü. 24 koştu. Bence çok iyi bir beşincilik. 24'te yapılmış bir iyi bir beşincilik var orada. Bu safkanın da son 50 rahat işi bence çok çok iyiydi. Bugün çok daha etkili koşar diye düşünüyorum. Bir de 4 numaralı Erik Dalı yine bir numara Shadow of the Night gibi en deneyimli, en fazla tabela yapmış bir diğer isim. 1, 6, 13, 4 arasında geçmesini bekliyorum. 10 numaralı La Grande ve 5 numaralı Final Toy'da benim sürpriz yapabilecek potansiyelde gördüğüm iki safkan.
1, 6, 13, 4. 4 isim sevgili dostlar. 1, 6, 13, 4. 4 isim. 10 ile 5'te geniş kurguları önerdik ve bu şekilde de kapattık Bursa'yı. <clears throat> Azat, Hızlı bir yayın olduğunu söylüyor. <laughs> Bu jet hızlı yayın. Aynen öyle abi, az at var. Bir de Metin abi yormayalım. Neden yormayalım? Çünkü Country Restaurant'da hafta sonları full mesaide kendisi. Siz de Country Restaurant'a eğer yolunuz düşerse uğramayı unutmayın dostlar. Abi kışın kapalı alan yani yeriniz var değil mi?
Var.
Tamam, kapalı alan dostlar.
Tabii şömine
Onu da unutmayalım.
zaten kapalı alan artık.
Zaten olarak.
Açık alanda çok nadir çıkan oluyor.
Hı hı.
Sigara içmeye falan çıkanlar oluyor bahçeye. Kapalı alan ahşap, komple Karadeniz yaylalarındaki gibi komple ahşap bir yapı.
Süper.
Bir şömine var. Birkaç tane soba var içeride. Gayet güzel bir ambiyans da var içeride. Yani bir gör.
Ambiyans müthiş.
Aslında demek ki Instagram'daki şeyleri incelemedin, yakalandın işte. Bak hiç bakmadın bile doğru dürüst.
Ben mi?
Orada hepsi görselleri var yani.
Ben mi? Ben mi abi? <laughs> Ben incelemedim. Neden incelemedim? Instagram'ı kullanabilsem ben hani bizim yayınları paylaşacağım. Paylaşamıyorum. Bak Facebook'ta ara ara paylaşıyorum farkındaysan. Hani o tür sosyal şeylere hakim değilim yani. Mesela şimdi Facebook'tan geçen senin gruba girmediğini bilmiyorum.
O zaman
Gözükmüyor bir şey. Abi burayı nasıl sen de bir paylaş falan diyeceğim sana. Sen de yayınlar oradan paylaşman lazım abi. Ha, Metin abi gitti. Alkollü mü dedik gitti. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Metin abiye çok teşekkür ederim değerli vakit verdiği için.
biliyorum.
Şu anda internetinde sıkıntı var galiba. Ses bana gelmiyor ama bazı günlerdeki tahminlerimi sonduzluk.com'da ve tüm tahminlerini Facebook'ta İzmir'den Metin yazarak ulaşabileceğinizi ve grubuna dahil olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Tamamen ücretsiz olduğunda arz ederim. X'ten de AB Metin Abacı yazarak kendisini takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Bu yayın sonrasında da sevgili Güneydoğu efsanesi Sadun Kaya bizlerle birlikte olacak. Kondisyoner at sahibi ve altıgan.com yarış yorumcusu 10 elinde, 10 parmağımın marifeti düzeltiyorum. O da bizle birlikte olacak. Şanlıurfa'yı değerlendireceğiz dostlar. Bu yayın üzerinde tekrardan Metin abi çok teşekkür ediyorum. O da düştü herhalde. Ve yayını kapatalım artık. Yaklaşık o da çok varmış. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere. Belki Metin abi gelir diye ayıp olmasın diye bekleyeyim. Bir iki dakika. İkilileri verdik sevgili dostlar. Burası 5-1. Sıralı ikilisi kombine falan değil. Direkt 5-1. 5'in kazanmasını bekliyorum. Kombine sizin tercihiniz olur. Son ayakta da 9, evet, gelişim gösteren bir at. 9'da da çifte alabiliriz. Arz ederim diyor. Hoşçakalın. Urfa yayında görüşmek üzere. Bir alkolü dedin babalarda biz. <laughs>